İyi misin?
İyiyim abi.
Bu hafta sonu sağ olun. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz kime?
C H P'ye veririm abi.
Neden C H P?
Neden C H P? Her şey ortada belli abi. Ben kendim öğrenciyim. dört milyara çalışıyorum burada. iki milyar kira veriyorum kendime. Ünivers- Öğrenciyim, ekstra gidiyorum, çalışıyorum abi.
Nasıl çalışıyorsun?
Aylık dört milyar e, param var. iki milyar kiraya veriyorum. Ayrıyeten üniversiteye hazırlanıyorum abi. E, bir kitap aldım abi şunları. Bunlara dört yüz lira para verdim. dört tane burada bir kitap var. dört yüz lira para verdim.
Nasıl geçineceksin?
Yanımda on beş lira para var. Marmara Marmara'yı yapmışlar on iki lira. Gidiş geliş yirmi beş lira. Aylık eder sekiz yüz lira. Günlük simit olmuş dört lira. İki tane simit yesen sekiz lira. Meyve suyu içsen hadi yirmi lira diyelim ona. Günlük yirmi lira yemeğe gitsin. A- aylık altı yüz lira para eder. Günlük yirmi lira. Yol parasına gitse aylık altı yüz lira etti bin iki yüz lira değil mi? bin iki yüz lira. Şimdi ben elektriğim var, suyum var, kiram var, doğalgazım var. Ben nasıl ge- e, geçineceğim? Diyorlar ya Avrupa kıskanıyor bizi ya.
Kıskanmıyor mu?
Ya neye kıskanıyor? Biz kimiz abi ya? Diyorlar ki metro yaptılar. Metro Londra'da sene bin sekiz yüz altmış üçte. Sene bin sekiz yüz altmış üçte turistler metro yapıyorlar. Bizimkiler de daha yeni on yıldır metro yapmışlar. Yok. Türkiye gelişiyor. Ya neyini gelişiyor? Batıyoruz. Gittikçe ne batıyoruz. Yayınla abi bunu.
E peki İHA, SİHA, köprü, baraj, yol uçmuyor.
Ya köprü baraj, köprü yapmış. Gidiş geliş üç yüz lira, beş yüz lira. Bu kimin cebinden çıkıyor? Milletin cebinden çıkıyor abi. Ben kendim öğrenciyim. dört milyara çalışıyorum. Sporcuyum, boksörüm ben. Milli takıma girmeye çalışıyorum. Ayrıyeten üniversiteye hazırlanıp beden eğitimi öğretmenliğine girmeye çalışıyorum. Yani demem o ki hayat çok zor abi. Öyle diyorlar ya, biraz önce geldi ya buraya AK Partili e, vatandaşımız. Yok e, Avrupa bizi kıskanıyor, yok bizim durumumuz iyi. Hiç iyi değil abi. Hiç iyi değil. Bu böyle giderse çok kötü yani.
Ner Nereye varacağız?
Battık zaten de.
Nereye varacağız?
Allah'ın nereye varacağız?
Kötü.
Çok kötü. Gidişat çok kötü abi.
Rusya-Ukrayna savaşında kim haklı kim haksız?
Sen ne diyorsun abi ya? Gel gel buraya gel.
Beraber konuşalım.
Tamam gel abi.
Yok yok, ne gördüm ki, yaşım kaç ki?
Nasıl ne gördün abi? yirmi yaşındayım. Ben çok şey gördüm abi. Çok, evet ha, aynen. Ya, savaş var.
Rusya-Ukrayna savaşında kim haklı kim haksız?
Aynen. Aynen öyle. Abi bu adamın dört tane maaşı var, ben sana diyeyim ha, dört tane maaş alıyor bu adam.
Rusya-Ukrayna savaşında kim haklı kim haksız? Gel abi sen.
Abi kim haklı kim haksız onda tam bir bilgim yok ama e, yazık oldu abi Ukrayna'ya, bir sürü millet ölüyor, çoluk çocuk ölüyor. Yazık yani ama yapacak bir şey yok. Tam bir bilgim yok ondan yana.
Peki altı partinin genel başkanı bir araya geldi. Parlamenter sisteme geri dönüş deklarasyonu açıkladılar. Parlamenter sisteme geri dönmeli miyiz ülke olarak? Yani başbakanlık tekrar gelsin mi? Bu tek kişiyle olmuyor.
Başbakanlık mı? Gelsin abi tekrar. Bir de Ee, tek, tek kişiyle ol...
Tek kişiyle olmuyor diyorlar. Erdoğan tek başına
Abi ama şu var şimdi. Şimdi baştaki ağzını oynatıyor. Ne çıkarsa onu yapıyoruz. Öyle olmayacak abi. Milletine sunacak. Ey milletim şunu yapalım mı, şunu yapalım mı? Oy toplayacaklar. Köprü mü yapıyorsun? Milletine sor. Yol mu yapıyorsun? Sor milletine. Her şey bir ağızdan çıkmayacak. Anladın mı? Bize soracaksın. Çünkü oraya, o koltuğa seni halk getiriyor, millet getiriyor. Öyle yani.
bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti abi.
Neden AK Parti? Gel sana soralım.
Dünyada her şeyi görüyorsunuz abi. Şu anda Türkiye'nin ne, ne güzel bir durumda olduğunu görüyoruz.
Tamam. Güzel mi?
Her şey çok güzel.
Geçinebiliyor musun?
Yayınlayabilecek misiniz bunu?
Evet.
Her şey çok güzel değil mi? Bence her şey çok güzel. Dünyanın hangi ülkesinde şu anda her şey çok güzel? Hangi ülke, hangi ülke iyi?
Tamam.
Hangi ekonomi iyi?
Cevap vereyim. Avrupa'da enflasyon yüzde altı.
Ne yapalım enflasyon?
Bizde alım gücü işte, nasıl yapalım?
iki bin beşte bizde de yüzde beşti.
Tamam iyiydi. Biz ona kötü demiyoruz. iki bin beşte iyiydik.
E, e şimdi o zaman, o zaman niye övmüyordunuz?
İyiydim ben o zaman. Ben, ben o zaman AK Parti yönetimindeydim.
Ha, hiç görmedik. Biz, biz sizin hiç övdüğünüzü görmedik.
Ben o zaman AK Parti ilçe başkan yardımcısıydım.
E şimdi niye muhalifsiniz?
Zeytinburnu. Şimdi AK Parti yönetemiyor diye.
Niye? Bak ne güzel bir yerde iş yapıyorsunuz. Ne güzel bir iş yapıyorsunuz.
Tamam yapıyorsun eyvallah.
Şu an ben size söyleyeyim mi?
İkamet nere abi?
Bu ülkede ben acım diyen bana göre nankördür.
Eyvallah.
İhanetçidir.
Abi ikamet neresi?
Ne?
İkametiniz neresi? Nerede oturuyorsunuz?
Sancaktepe'de.
Sancaktepe'de.
Evet.
Rusya-Ukrayna savaşında kim haklı kim haksız?
İkisi de haksız.
Nasıl?
Niye? Bana ne iki kardeşin kavgasında ben niye karışayım? Niye Suriye'deki kavga varken niye öyle bu soruları sormuyordunuz? Libya'daki, Bahreyn'deki, Yemen'deki.
Ya kardeş sen beni sorguluyorsun. Ben hepsini sordum.
Bugün Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı savaş bana göre bir komplodur. Bir oyundur. Ne gibi ne gibi bir oyunsa söyleyeyim.
Lütfen.
Koskocaman Rusya'nın bu kadar silah gücü olan, altı bin iki yüz tane nükleer başlıklı silah olan bir ülke bir Ukrayna'ya gücü yetmiyor, öyle mi?
Evet olabilir.
Olamaz.
Olar.
Niye olsun ya?
Ya ona bakarsan Sultan Alparslan'ın ordusu elli bin kişilik, Bizans'ın iki yüz bin.
Ha bak çok güzel, şükürler ki şükürler olsun ki Türklere geldiniz yani.
Bizans'ın iki yüz bin yendi.
Bugün Suriye'de kadınlar, çocuklar perperişanken, donmak üzereyken, ölürken bugün bütün Türkiye'dekiler herkes Ukrayna.
Şimdi biraz önce tane tane gidelim. Sen dedin ki Rusya güçlü, Ukrayna güçsüz.
Evet doğru söylüyor.
Daima güç işe yaramaz. Örnek de veriyorum. Diyorum Sultan Alparslan'ın ordusu elli bin kişilikti.
Ben ama iman, iman gücü var.
Bir dakika Biza, ha, Bizans'ınki iki bin kişiydi.
Tamam evet.
Haklı olduğun, haklı olduğun zaman iman gücü kuvvet gelir.
Onu da biliyorum.
Ukrayna diyor ki ben kendime ait olanı savunurum, o işgale gelmiş diyor. Canla başla direniyor.
Ben de diyorum ki şu an burada eğer istese Rusya, Putin istese Ukrayna iki gün içinde alır.
Ya tamam ama şimdi o e, nükleeri kullanamıyor.
Onun onun der, onun onun derdi dünyaya yön verme. Neden kullanmasın ki?
Ama normalde
Dünya dünyaya yön veren bir ülke, dünyaya yön veren bir lider. Dünyanın bu kadar korktuğu bir
dünyaya yön veren Allah'tır. Hiçbir ülke yön vermez.
<laughs> ben siz siz burada şu anda şey soru soruyorsunuz bak. Ben o ben o anlamda soruyorum ki ona ona bakarsan bak ben ben şeyi söylüyorum.
Sen diyorsun yani güçlü hiçbir zaman yenilmemesi lazım.
Ona bakarsan yeryüzündeki her şeyin sahibi Allah değil mi?
Eyvallah.
Niye korkuyoruz o zaman?
Tamam.
Niye şu hükümet mi gelecek, bu hükümet gelecek diye soruyorsun?
Yani o zaman diyorsun ki Amerika ve ile ben hükümdar oldum.
Madem
Herkes Osmanlı'da güçlüydü, Bizans'ta güçlüydü, Sasani'de güçlüydü.
tamam. Ben ben kendi ülkemden söyleyeyim.
Gelir gider. Söyle
Dünyada gelecek yüz yıldaki tek ülke Türkiye'dir.
İnşallah.
Mazlumların tek sığınağı Türkiye'dir.
İnşallah. Canla başla istiyoruz.
Bak bu, bu ülkede daha o kadar güzel şeyler olacak ki yeter ki şu muhalefetin az az bir şey az bir şey şu ülkeye yardım etsin.
Ya çok seviniriz. Tamam.
Bak S dört yüz silahlar konusunda bile bizim muhalefetimiz ya bizim ülkemizde daha ne lazım acaba onu verelim demesi gerekirken S dört yüzleri verelim diyor mesela.
Son soruyu sorayım abi.
Sor abicim.
Altı tane partinin genel başkanı bir araya geldiler.
Bir etmediler.
<laughs> Dur. Parlamenter sisteme geri dönelim dediler.
Evet.
Dönmeli miyiz, dönmemeli miyiz?
Hemen güzel sö- söyleyeyim. Parlamenter sisteme da, da vardık zaten, önümüzde örnekleri var. Ben otuz beş yaşındayım. Ben görüyorum eski mesela. Koalisyon sistemleri, sıkıntılar, istifalar, en fazla on beş ay duranlar, darbeler.
Onları gidereceğiz diyorlar.
Nasıl?
Cumhurbaşkanı hem parti başkanı olmayacak.
Daha açıklayamıyorlar ki nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Kendileri de bilmiyor ki.
Kararsızlar diyorsun.
Bilmiyorlar ki kendileri nasıl yapacaklarını bilmiyorlar. Biz sana bugün <laughs> ya bak, bak bir şey söyleyeyim mi?
Bugün bir buçukta açıklayacaklardı. Bilemedim ben daha.
Altısı değil on altısı da gelse bir şey yapamazlar. Bir şey yapamazlar.
Topun, topunuz gelin diyor Erdoğan.
Ben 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 öyle demiyorum. Diyorum ki madem halkı inandıracaksanız çıkıp açık açık söylersin. Bizim sistemimiz bu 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 bu. Madem bu hükümeti istemiyorsan dersin ki çıkarsın dersin ki bak ey halkım bu hükümet size bunu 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 yapıyor. Hep aynı şey. Yolsuzluk yaptın, hırsızlık yaptın. Yolsuzluk yaptın, hırsızlık yaptın. Ya kim yapmadı ki?
Tamam diyorlar ki hükümet tek adam olduğu günden bu yana Türkiye'de hiçbir şey doğru gitmemiş.
E,
Yap işlet devret modeli diyor halkın zararına.
İngiltere'de krallık var, Danimarka'da krallık var, İsviçre'de krallık var, Amerika'da şey var.
Fiyat ne? Bunlar ne için söylüyorsun?
Küresel. Ne?
Bunlar ne için söylüyorsun?
E onlarda, onlarda varken alkışlıyoruz da biz de her şeyi sistemine oturtmaya çalışırken de niye kötü oluyoruz?
İşte ülkenin menfaatine olmadı bu diyorlar.
Nerede, nereden biliyorlar? Daha uygulandı mı? Hemen şak diye oluyor mu?
E hayat pahalı diyor.
Biz bugün ağaç diktik, yarın hemen şak yeşerecek mi?
Daha olacak diyorsun.
E, tabii ki olacak.
Abi teşekkür ederim. Fikrini aldık, sağ olun.
Rica ederim abi. Allah razı olsun.
Kardeşim gel. Bu pazar günü bir seçim olsa abi oyunuzu kime verin? Dönerse sevinirim buraya. Yüz sırtın görünmesin, yüzün görünsün.
Kime veririm?
Kamera açarsan evet.
Millet İttifakı'na veririm.
Millet İttifakı. İçinde hangi parti?
İçinden C, C H P yok.
C H P, İYİ İYİ Parti'ye vereceksiniz.
İyi iyi.
Neden İYİ Parti efendim?
Sağ partidir.
Tamam.
Sol, solcu olmadığım için ona vereceğim.
Rus Sağa. Rusya-Ukrayna savaşında kim haklı kim haksız efendim? Rusya mı haklı, Ukrayna mı haklı?
Rusya haklı olur mu?
Rusya haksız.
Rusya haklı olur mu?
Evet işte saldırmış çünkü.
O, olmaz. Ukrayna haklı. O kendi memleketi. Öteki saldırıyor.
Kendi topraklarını koruyor.
İşte topraklarını koruyacak tabii. Şimdi sen benim toprağıma saldırdığını ben müdafaa etmeyecek miyim?
Boş mu duracak?
Boş mu duracağım ya?
Eyvallah.
Ya.
Evime saldırırsan karşını bulursun, evime saldırırsan diyorsun.
Efendim?
Evime saldırırsan cevabını alırsın.
Cevabını alırsın. Öyle olmaz. Yani şimdi Rusya haklı diye ne diyelim? Yani oraya bağ, oraya bağımlıyız diye mi haklı diyelim yani?
Bazıları, bazıları Rusya haklı. Yok.
Yani
Bazıları diyor ki Rusya Amerika gelip komşu olacak diye NATO istemiyor.
haklıdır. Ya Amerika ile Rusya ne farkı var? Aynıdır. Sen kendi gücünü göster kardeşim.
Ben de Rusya, Ukrayna bağımsız bir ülke istediğini alır.
Şimdi ben milleti, sebileri öldürdü, insanları öldürdü, karıları öldürdü.
kırk yıldır savaş var.
Bizim dünya lideri, dünya lideri dur desin madem öyle.
Yüz, yüzü yok, yüzü yok ki ya.
Dünya lideri değil mi?
Yalan, yalancı kabadayı ya, yalancı kabadayı.
Yalancılar.
Yüz, yüzü yok.
Abi güç.
Parasız, benim cebimde para olmadı mı? Konuşamam hemşerim. Güç, para. Para.
Peki efendim, altı partinin genel başkanı parlamenter sisteme geri dönülsün dedi. Sizce dönülmeli mi? Parlamenter sisteme.
Dönü, dönülmeli.
Daha mı iyi o?
Dö- daha iyi olur. Şimdi bak tek tek karşını bizim eskiden e, evlerde, ben Rizeliyim. Evlerde on nüfus, on iki nüfus, on beş nüfusa kadar böyle e, aileler bir yerde durur, bir evde kalırlardı. Bir tane buyurcu olurdu. Bir tane. Bir de bir tane buyurcu olurdu, yani yöneten, yani oranın e, elbisesini, ayakkabısını, efendim sana yiyeceğini, içeceğini, çarşıya inecek hastası, bunların hepsinin masraflarını yapar, bütçede ona akardı.
Liderleri büyük.
Şimdi orada çok büyük pürüzler çıkardı. Tamam mı? En, en safina bir şey vermezdiler. E, biraz uyanığı fazla alırdı falan. Şimdi burada ya tek tek adam ya taksizlik olurdu tabii.
Haksızlık mı olurdu?
Tek adam niye olacak ya? Bir de yardımcın olsun kardeşim.
Teklik Allah'a mahsus diyorsun.
Teklik Allah'a mahsus. Öyle bir şey olmaz. Hesap vereceksin bana.
Tabii parlamentere dönüş.
Şimdi şimdi bak Rus şeylere, Suriyelilere para dağıtıyor. Suriyeliler Suriye, Suriyeliler gibi burada yok mu fakir?
kırk milyar dolar harcadı, gerek harcadı. Evet. İhtiyaç sahibi.
İhtiyaç sahibi yok mu? Onlar da hiç laf etmiyor ama parmağını parmağını böyle kaldırıyor.
Geçen ay Rize'de teyze kan akıyordu. Evet.
Parmağını böyle kaldırdığı zamanlar ben Erbakan'ın peşinde şey Erbakan'ın peşinde dolayısıyla dolayısıyla Tayyip'in peşindeydim. Parmağını böyle kaldırdığı zamanlar.
Peşindeydi.
Fakir kuraba dedi. Hani bu hiç kelime hiç konuşmuyor.
Fakir fukara, garip kureba diyordu.
Fakir kuraba hani hani nerede garip kuraba? Ya burada bak adam kırk beş yaşında olmuş, evlenememiş. Çocuğu yok, sigortası yok, hiçbir şeysi yok. Hiçbir şeysi yok, diyor ki gül gülistanlık araba var diyor.
Telefon var diyor.
Telefon var diyor. Ya kardeşim var olan da var. Ben de bakıyorum gökdelenlere, bunların sahibi var. Ben değilim sahibi. Benim cebimdeki paraya ben bakarım.
seksen beş milyonda sekiz milyon iyiyse diğer böyle yetmiş iki milyon kötü diyorsun.
Ya o, kötü diyorsun ya, öyle olmaz, öyle.
Genele bakmak lazım.
Öyle olmaz. Şimdi bu gençler, bu şimdi evlenmek sağda. Bunun ne işi var, ne aşı var, ne hiçbir şey var. Babasından para harçlık alıyor. Emekliye de yüz, yüzde seksen.
Abi vallahi bak cebimde bir, iki, üç, dört, beş, altı lira var. Bununla Ümraniye'de yaşıyorum ben. Ümraniye'ye gideceğim. Ee, oradan eve gitmem lazım. Okulum var, test kitapları alacağım ve param yok.
Hayat zor.
Hayat zor abi.
Seçmen olsan kime oy verirdin?
Abi şu an ee, şu an kimseye oy vermem. Vereceksem de yüksek ihtimalle C H P'ye verirdim.
Rusya-Ukrayna savaşında kim haklı kim haksız?
Abi kesinlikle Ukrayna haklı. Rusya'nın yaptığı bu adaletsiz bir şey ve e, sebepsiz yere sadece Ru- Ukrayna e, NATO'ya girmek istediği için savaş açtı. Bence çok saçma çünkü savaşta bir yeri kazanma veya fethetme amacı yok. Sadece cinayet oluyor. Ve buna diğer dünya halkı da sadece izlemekle yüküm kalıyor. Bir şey yapamıyoruz, elimizden bir şey gelmiyor. Ve sadece şu an yapılan cinayetlere, atılan bombaları izlemek zorunda kalıyoruz. Burada kaç milyon tane, kaç milyon insan mağdur, kaç milyon insan ölüyor. Yapıp haksızlık.
Parlamenter sisteme tekrar dönülsün mü dönülmesin mi?
Abi parlamenter sisteme bence dönülmesin, böyle daha iyi.
Teşekkür ederim. Her günü bir erken seçim olsa oyunuz kime olur?
Yaş tutmuyor abi.
Aa ben ben şahsen ben şahsen Tayyip'i seviyorum ekonomi dışında. Şa- iyi bir adam, vatanını, milletini seviyor.
Ama her şeyin başında ekonomi. Bak elinde beş lira var diyor.
Herkesin, evet abi. Şimdi ülkemiz yani iyi bir durumda şahsen. Çok iyi değil de yine iyi ama biz başka bir parti seçersek ülkemiz daha iyi olur. Bunu deneme, denemeliyiz bence. O yüzden şimdi bir bir denemeliyiz. Ondan sonra yine kötü olursa, yani iyi gitmezse yine değiştirebiliriz yani. Bu oyum AK Parti değil, C H P değil.
Oyun AK Parti'ye mi olur? Kim olur? Hangi parti?
Daha düşünmem lazım.
C H P olacak.
Ya abi ben de
Yani C H P olur büyük ihtimalle.
Peki Rusya-Ukrayna savaşında kim haklı kim haksız?
Abi şimdi be, e, herkes kişiye göre değişir bu. Bence Ukrayna haklı. O NATO'ya girmek istedi. Bu yüzden savaş çıktı.
Altı partinin genel başkanı bir açıklama yaptılar. Parlamenter sisteme geri dönülsün dediler. Eskisi gibi başbakanlık, cumhurbaşkanlığı. Ee, siz bu görüşe katılıyor musunuz? Parlamenter sistem tekrar gelmeli mi?
Aa, bence bir kişi de olmamalı bütün yetki. Ülkeyi bütün kişi bir kişi yönetmemeli.
Dağıtılmalı.
Evet, bence dağıtılmalı.
Parlamenter devam.
Evet.
hatta abi ben parlamenter sistemi açıklayayım mı? Abi şöyle, şimdi eğer parlamenter sisteme geçersek şöyle, mesela herhangi bir atıyorum yasa çıkacağı zaman bu çok uzun oluyor. Mesela yasa iyi veya kötü olsa ilk önce oradan geçiyor, buradan geçiyor. Şu parlamenter parlamenter sistemin şöyle iyi şey, parlament şu anki sistemin şöyle bir iyi yanı var.
Hızlı hızlı ilerliyor. Ama yanlış olma durumu da var.
Ee, aynen. Tek bir kişinin şey vermemesi lazım.
Teşekkür ederim. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim.
AK, AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti efendim?
Şu anda yaptıkları, ben eskileri çok iyi bildiğim için hastane kuyruklarında millet ilaç alamıyordu. Yolumuz
Sizden önceki randevu alamıyoruz. Şu anda evde bekliyoruz dedi. Sizden önce birisi. Şu anda hastanede evde bekliyoruz. Eskiden hastanede
Hayır, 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 hayır. Evde bekliyor, telefon ettiğimiz zaman çünkü eve geliyorlar. Ev, evet, tabii ki.
Tamam, daha iyi diyorsun. İkametimiz hangi iş efendim? Nerede oturuyoruz?
Üsküdar'da, Üsküdar'da.
Efendim Rusya ve Ukrayna bir savaşın içinde.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Kim haklı kim haksız efendim? Hangi ülke haklı?
Ukrayna yalnız kaldığı için bu savaş böyle oldu. Ukrayna'yı Amerika bu duruma düşürdü.
Dönen sizi yalnız bıraktı.
E, tabii ki yalnız bıraktı. Tabii ki. Çünkü
Ama şu an NATO ülkeleri ciddi bir destek veriyorlar.
des, İş işten geçtikten sonra verse zamanında neden vermediler o desteği?
Daha işin başına vermeleri lazım.
Tabii ki de başında vermeleri lazımdı.
Belki Rusya girmeyecekti o zaman değil mi efendim?
E tabii ki bu kadar insan kıyılmayacaktı. O kadar katliam yapılmayacaktı o zaman.
Her şey zamanında.
Ya her şey zamanında. Her şey zamanında.
Diğer soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Altı partinin genel başkanı toplandı. Parlamenter sisteme dönüş deklarasyonu açıkladılar.
Evet.
Parlamenter sisteme dönülmeli mi dönülmemeli mi efendim?
Dönülmemeli. Şu anda gidişat çok iyi.
Hayat pahalı, geçinemiyoruz diyorlar.
Pahalı ama bütün dünyada hayat pahalı. Türkiye'de değil ki.
Avrupa'da enflasyon yüzde beş, bizde yüzde kırk sekiz efendim. Pahalı doğru ama yüksek, bizim daha yüksek. Hem kur farkında var hem de enflasyonda var bizim.
Şu anda bakın Avrupa'nın enflasyonuna.
Tamam yüksek.
Şu anda bir bakın. Şu anda yüzde ellilerin üzerine çıktı Avrupa'nın şey. Neden Avrupa şu anda tutuştu? Çünkü Amerika şeyden Rusya'dan korktuğu için bugün Suriye'deki insanları hiçbirisi içeri almadılar.
on iki yıldır ızdırap çekiyorlar.
Hiç ızdırap çekiyor ama bakın Ukrayna'da Ukrayna'da ne dediler? Bütün Avrupa birlikleri açtılar kollarını, hepsi gelsin dediler. Onları kabul ediyorlar. Peki Suriye'deki Müslüman olduğu zaman neden kabul etmiyorlar?
Suriye niye kabul etmiyor?
Ya neden kabul etmiyorlardı?
kırk yıldır Afganistan savaş var. on bir on yıl Suriye.
Evet, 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 evet.
Onlar da insan. Haklısınız. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Evet.
Merhaba.
Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Valla ben şu, e, bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumu C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk.
Neden C H P efendim?
Şimdi şöyle diyeyim. Şimdiye kadar yirmi senedir yönetiyorlar. He, bir değişiklik olması lazım. Yani, şart abi.
Değişim şart. İkamet nere abi?
İkamet Almanya.
Almanya. Rusya-Ukrayna savaşında kim haklı kim haksız efendim?
Şimdi Rusya haksız. Ama öbür, öbür tarafına dediğim e, hakkında konuşmak gerekiyorsa delikanlılarmış. Hani Suriyeliler gibi kaçıp da Türkiye'ye gelip de bizim e, Mehmetçiklerimiz orada şehit düşmüyor.
İşte Suriye diyor ki bizim kardeş kavgası, bir dış düşmanımız yok. Bunlar iki devlet. Suriye'de iki devleti kendi içindeler. Onlara ben sordum niye kaçtınız diye. Biz diyor kardeşimizi mi vuralım? Yani başka bir düşman devlet yok ki savaşalım. Bunlar ki de farklı devlet olduğu için belki olabilir.
Yok abi, onlar hepsi kardeş. Kardeş he.
Öyle mi diyorsun? Tamam. E, son soru, parlamenter sisteme geri dönülmeli mi? Altı Parti Genel Başkanı açıkladı dönülsün diye.
Bence dönülmeli.
Dönülmeli.
Bence bir dönülmeli. Bir de e, şu var. Biz yurt dışındakiler kesinlikle oy kullanmamamız lazım Türkiye.
Burada yaşamıyoruz.
Yaşamıyoruz çünkü. Çünkü biz he, çünkü şöyle diyeyim ben size, e, buradaki insanın kaderinle oynuyoruz biz.
Ne kadar analitik konuşuyorsunuz.
Ha, yaşam nedeni kaderinle oynuyor çünkü.
Yaşamadığımız halde. Doğru.
Orada orada
Yurt dışındakiler oy kullanmasın diyorsunuz.
yurt dışında kesinlikle oy kullanma. Orada e, sol kesime veren insanlar burada geliyor misal sağ kesime oy veriyor.
Sırf parası burada değerli diye, rahat diye.
Evet. Ya o, o bakıma göre eke, e,
iki bin euro bozduğu zaman burada e, otuz beş bin lira.
abicim o
Bana haydi haydi en kralını alıyor.
abicim şu anda şu anda benim param burada e, bir liram on altı lira yapıyor. Ba- he.
Niye sevinmeyeyim öyle düşünsen? Kendimi düşsem sevinirim diyorsun.
Ben ben ke- kendimi düşünürsem tabii sevinirim.
Bana değil abi, çok teşekkür ederim.
He. Bir şey diyeriz.
Mevzu anlaşıldı, saygılar.
Size de kolay gelsin.
Merhaba.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.